Şu anda Barcelona'dayız. Barcelona'da Huawei düzenlediği etkinlikte Huawei Watch GT 4 modelini tanıttı. 46 ve 41 mm olmak üzere iki farklı varyasyonu var. Tabi başka ürünler de tanıttı. Özellikle Huawei Watch Ultimate'ın Gold Edition'ı da tanıtıldı. Detaylarda ona da yer vereceğim. Şimdi dilerseniz saatin özelliklerini size anlatmaya başlayayım burada gösterirken. 46 milimin özelliklerinden başlıyorum. 14 güne varan pil ömrüyle beraber geliyor. Normal kullanımda 8 güne, yani tüm özellikleri aktif bir şekilde kullandığınızda 8 gün bir pil kullanımı var. 1.43 inçlik bir ekran boyutuyla beraber geliyor. 326 ppi'lik bir piksel yoğunluğu var. Şöyle görebilirsiniz. Ekran OLED, onu da söyleyelim. Gerçekten güzel bir görüntüsü var. Yeni kalori yöntemi, yeni etkinlik halkaları gibi pek çok farklı arayüzde gelmiş. Onları da sizlere böyle göstereyim arkadaşlar. TruSeen 5 ile beraber kalp atış hızı takibi yapabiliyorsunuz. 8 farklı renk seçeneği var. 25 binden fazla kadran var. Şimdi şöyle biraz menüye gelip kadranı da göstermeye çalışacağım. Böyle oldukça fazla sayıda kadran var. Tabii bunları marketten de daha fazla bulabiliriz. Şuradan more deyip epey fazla kadran bulabiliyorsunuz. GPS iyileştirmesi geliyor. Watch GT 3'e göre %30 daha iyi. Fiyatı da 249 ile 399 euro arası olacak. Bu 46 milimetrelik sürümü. Şimdi bir de 41 milimetreliğin özelliklerinden bahsedeceğim. Bunda da 7 güne varan bir pil ömrü var. Normal kullanımda 4 güne düşüyor. Ekran biraz küçülüyor. 1.32 inçe düşüyor. 352 ppi'lik bir piksel yoğunluğu var. 9.8 milimetrelik incelik. Yine 8 farklı renk seçeneği, 25 binden fazla kadran ve abisinde olan, yani daha büyük modelde olan GPS iyileştirmesi bu modelde de bulunuyor. Bunun da fiyatı 249 ile 399 euro arası olacak. Tabi 41 ve 46 milimetrelik modelleri size detaylarda farklı farklı göstereceğim. Çok fazla kadran, çok fazla kayış ve renk seçeneği var. Şöyle biraz daha sizlere göstereyim arkadaşlar. Mesela burada spor modeli var arkadaşlar. Farklı farklı kombinlerde, farklı farklı seçeneklerle alınabiliyor. Dediğim gibi detaylarda da farklı modelleri görebilirsiniz. Euro bazında fiyatlar bu şekilde. Huawei Watch GT 4'ü nasıl buldunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.